Arkadaşlar merhabalar. Karmaşık Sayılar 3 videoma hoş geldiniz. Karmaşık Sayılar 1 ve Karmaşık Sayılar 2'de konuyu pekiştirmek için örnekler çözmüştük. Bugün de bu örneklerin seviyelerini biraz daha yukarıya çıkaracağız. Kazanım kavrama testlerinden sorularımız var. Çıkmış sorulardan testlerimiz var. Çıkabilecek sorulardan örneklerimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Demiş ki birinci soruda yukarıda verilen denklemlerin diskriminantlarını sıralayınız. Arkadaşlar çok beğendim bu soruyu. Harika bir soru. Bakın ikinci derece denklemin kökü 2 olduğuna göre hocam ikinci derece denklemin 2 tane kökü olmaz mı? Evet. Bir tane var. Demek ki ikisi de 2 arkadaşlar. Buradan da ne anlıyoruz biliyor musunuz? Delta 0. İkinci maddeye baktığımda arkadaşlar kökleri 1 eksi 3i'ye 1 artı 3i. Bu ne demek biliyor musunuz? Karmaşık sayı kökü var. Ne zaman karmaşık sayı kökü vardı? Delta sıfırdan küçükken. Üçüncü denklemde ise köklerimiz eksi 3 ve 2 demiş arkadaşlar. Demek ki bizim deltamız sıfırdan büyük. O zaman bakarsam arkadaşlar delta 3 büyük delta 1, o da büyük delta 2 şeklinde. Tam bir ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. İkinci sorumuzda arkadaşlar fonksiyonlarla karmaşık sayıları birleştirmişler. Şimdi özellikle ÖSYM'nin sevdiği soru tipleri böyle birkaç tane soruyu iç içe koyulmuş olanlardır arkadaşlar. Şimdi n tane f var ya, n pozitif tam sayı. 1 vereyim o zaman n'ye. Nasıl yani hocam? F'den bir tane var burada, olmaz mı? Fz bölü G'den de 2 tane var. G bileşke GZ. Sonuçta n pozitif tam sayı. İlla n tane yazmak zorunda değilim ki. Peki Fz ne yapıyormuş arkadaşlar? Z'yi Z küpe götürüyormuş. Peki GZ ne yapıyormuş? Z'yi 2Z'ye götürüyormuş. Bakın burası oldu G2Z. Şimdi G2Z ne yapacak? 2Z'yi 4Z'ye getirecek. Yani Z kare bölü 4 olacak arkadaşlar. Peki ben N'ye 1 dememiş miydim? Gelip N gördüğüm yere 1 yazarsam arkadaşlar. Bakın Bursa B şıkkında Z kare bölü 4'ü yakalıyorum gençler. Yine ÖSYM tarzı güzel bir soru. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar kök M karmaşık sayıdır, kök N reel sayıdır diye ifadeler vermiş. Bakın M negatif sayı, N pozitif sayı. Çift dereceli kökün içinde eksi bir sayı olduğuna göre atıyorum eksi 3. Hocam bu tanımsız. Evet, reel sayılarda tanımsız. Ama eksi yerine biz i kare yazıyorduk değil mi?
Bakın ne oldu o zaman? Kök 3i. Gerçekten de karmaşık sayı. Birinci madde doğru. Kök n reel sayıdır. Evet, pozitif olduğu için kök 2, kök 3 reel sayıdır. I çarpı kök m reel sayıdır. I çarpı biraz önce m'ye eksi 3 verince arkadaşlar kök 3 i olmuştu. I ile i'yi çarparsam i karedir. O da eksi 1'dir. Bu sayı da arkadaşlar reel sayıdır. 1, 2, 3 şeklindedir. Şimdi 2009 AYT'de bize bakın ne sormuşlar. 4 eksi 2i çarpı 6 artı 3i. Dağıtacağım fakat şurayı 2 parantezini alırsam, burayı da 3 parantezini alırsam arkadaşlar sanki daha güzel oluyor. Alt taraftakiler zaten eşlenik. Fark ettiniz mi? Şimdi dikkat arkadaşlar. Bakın eşlenikleri çarparken demiştim ki ta karmaşık sayılar 1 videosunda dağıtabilirsiniz ama katsayıların karelerini toplayın. 2'nin karesi 4, 1'in karesi 5. Demek ki şu arkadaşları çarpınca 5. 2 kere 3 de 6. Alt tarafta da yine çarpmaya gerek yok. Birincinin karesi ikincinin karesinden 2 gelecek. 15 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gayet basit bir soru. Peki 2018 AYT'ye bakalım arkadaşlar şimdi. İçler dışlar çarpımı yaparsam 1 eksi AI eşittir A eksi I çarpı I. Dağıtıyorum gençler. İ'yi dağıtıyorum. AI eksi I kare. Şurası eksi 1 yani artı 1 olacak değil mi? Eksi ile eksi çarpıldı. Bunlar gitti. Hocam birler de gitti. He, orada eksi A ile artı i'yi gitmiyor değil mi gençler? Peki şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Şöyle yapalım. İçler dışlar yaparak 2018 AYT sorusuna başlayalım. 1 eksi AI eşittir A eksi I çarpı I. 1 eksi AI eşittir AI eksi I kare. Eksi I kare artı 1'dir arkadaşlar. Bunlar gitti. Eksi AI'yi de karşıya yolladım. 2 tane AI oldu 0. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için de A yerine 0 vermeliyiz gençler. Peki devam ediyorum arkadaşlar. 2017'de ne sormuşlar diye bakalım. Hocam i kare eksi 1'dir. Evet. O zaman artı oldu 2. Süper. I 6 da i karedir. Hani 4'e bölüyorduk ya. O zaman orası da 2. Burada i karedir arkadaşlar. O zaman orası da 2. Karmaşık sayılar kolaydır. Yapılabilirdir. Peki şuraya gelelim arkadaşlar. 1 eksi i Bakın i küp eksi i'ydi. Önünde de eksi var. Oldu 1 artı i. İ üzeri 5 de arkadaşlar i'dir. Peki bu ikisi eşlenik değil miydi? Eşlenikleri çarparken katsayıların karelerini alıyordum. 2. Yanında da 1 eksi i kaldı. Bu arkadaşlar gitti. 4 bölü 1 eksi i. Peki yine karmaşık sayılar bir videomuzu hatırlayın arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bölmek demek paydayı eşleniğiyle genişletmek demektir. Alt tarafta çarparken pratik yöntemden 2 gelecek. Üst tarafta arkadaşlar 4 artı 4i gelecek. Bölersem de 2 artı 2i. Denizli. Peki gençler 2017 LYS'de 2 tane karmaşık sayı soruldu arkadaşlar. Peki 4 çarpı z dediğimiz a artı ib eksi 3 tane z'nin eşleniği a eksi ib oldu. Şurada çalışalım arkadaşlar. Burayı eşleniği olan 2 artı i ile çarpalım. Alt tarafın 5 olduğunu artık öğrendik değil mi? 4, 1 daha 5. Üst tarafı geniş geniş dağıtalım şimdi. 2. Dağıtırsam arkadaşlar artı i eksi 36i eksi 18i kare. Burası da artı 18 gelir değil mi? Yani 20 eksi 35i. Peki 5'e bölersem her tarafı arkadaşlar 4 eksi 7i. Şimdi sağ tarafta bazı düzenlemeler yapalım gençler. 4a artı 3bi, 4bi. Aynı şekilde eksi 3a artı 3bi eşittir 4 eksi 7i. Reelleri kendi arasında, imajinerleri kendi arasında. 4 eksi 7i. Demiştik ki arkadaşlar i'ler i'lere, kötüler kötülere eşittir. A eşittir 4, B eşittir eksi 1. O zaman bizim karmaşık sayımız arkadaşlar 4 eksi i şeklinde oluşur. Şimdi MEB'in kazanım sorularından arkadaşlar çözmek istedim. İ'nin kuvvetlerini bize MEB vermiş. İ küpten i100'e kadar soruyor. Önce terim sayısını buluyorduk biz burada arkadaşlar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 98. Yine hatırlayın birinci videomda demiştim ki ardışık 4 tane olduğu zaman bulmaya gerek yok. 0. Peki bu 98'de kaç tane dörtlü grup var hocam? 98'i gelip 4'e bölerim arkadaşlar. 24 defa 96 kalır 2. Demek ki burada 24 tane dörtlü grup var ve bunların cevabı 0. Kaldı 2 tane. O da i üzeri 99 artı i üzeri 100'dür. Son ikisi arkadaşlar. Peki bölersem 4'e bu da i'nin küpü artı i'nin 0 olur. İ küp eksi i'dir. İ'nin 0'ı da 1'dir. Yani 1 eksi i'dir.
Çok karşınıza gelecek arkadaşlar bu soru. Yine MEB'in kazanım sorularından bir tanesi arkadaşlar. Şurada karmaşık sayının imajiner kısmı, yani i'li kısmı 4 kök 2. Hocam burada i'li kısım yok ki. Bak şimdi şurada çift kuvvet var ya, burada da eksi var ya. Bu tanımsızdır reel sayılarda. Ne yapıyorduk bunlarda arkadaşlar biz? Eksi yerine i kare yazıyorduk değil mi? Z eşittir. Bakın eksi yerine i kare yazdım. A çarpı i kare. O zaman şöyle mi olmuş oldu? 5 eksi a artı kök içinde a i. Peki o zaman arkadaşlar imajiner kısım ortaya çıktı değil mi? Ne diyelim o zaman imajiner kısmı 4 kök 2 olduğuna göre kök içi şöyle bir böleyim. Kök içinde a 4 kök 2 ise her tarafın karesini alırsam a 32'dir. Yani bizim z karmaşık sayımız 5 eksi 32 eksi 27 artı kök 32 i. Yani z dediğimiz arkadaşlar eksi 3 artı 4 kök 2 i. Benden ama z'nin eşleniğini sormuş. Neydi? İmajinerli kısmın önündeki işareti değişmekti. Yani eksi 3 eksi 4 kök 2 i arkadaşlar. Gençler şöyle bitireyim videomu. Karmaşık sayılardan son 10 yılda 12 tane soru sorulmuş. Genellikle öğrencilerin yapabildiği sorulardır. Karmaşık sayıları mutlaka çalışınız. Sağlıcakla kalınız, evde kalınız.